Öncelikle hematokrit tayini yapacağız. Hematokrit tayini için gerekli materyallerimiz bir adet heparinize edilmiş kapiller tüp. Bu heparinize edildiğini kırmızı uçlu olmasıyla anlıyoruz. Ucu kırmızı boyanmış ve bir adet de hematokrit skalası ya da hematokrit cetveli. Ve ayrıca hematokrit tayininde parmak ucu kanı kullanacağımız için bir al-, alkollü pamuk ve kuru pamuğa ihtiyacımız olacak ve bir adet de lansete ihtiyacımız olacak. Lanset de burada. Parmak ucundan kan alacağız şu anda. Öncelikle alkollü pamukla siliyoruz. Lanseti açıyoruz. Çıkan ilk damla kanı siliyoruz kuru bir pamukla. Şimdi heparinize edilmiş kapiller tüpümüze dörtte üçüne kadar kanla dolduruyoruz. Hava boşluğu olmayacak şekilde doldurmaya çalışıyoruz ara kısmında. Evet, yeterli. Dörtte üçünü doldurduk. Şöyle bir gösterelim. Bu şekilde. Şimdi bunu santrifüj edeceğiz. Santrifüj etmek için alt kısmından yakacağız. Yakarak kapatacağız alt bir ucunu. Ya da macunla kapatabiliriz bir ucunu. Evet. Şimdi bir ucunu çakmakla, yani ateşle yakarak kapatacağız.
Şöyle.
Şimdi kanımızı santrifüje yerleştireceğiz. Kapattığımız kısım dış kısma gelecek şekilde yerleştireceğiz. Koyalım onu santrifüje herhangi bir yere. Biz bu taraftan yakmıştık. Yaktığımız kısım dışarıya doğru gelecek şekilde yerleştirdik ve bunun tam karşısına da dengelemesi için bir adet daha kapiller tüp yerleştirdik. Şu şekilde. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Diğer kapağını da kapattık. on bin devirde beş dakika santrifüj edeceğiz. Çalıştırdık cihazımızı ve beş dakika bekleyeceğiz. Santrifüjümüz tamamlandı. Şimdi çıkartacağız örneğimizi.
Şurada görmüş olduğumuz gibi plazmasının ayrıldığını görüyoruz. Alt tarafın şekilli elemanları, üst tarafta ise plazması. Şu anda netleştirdim ve gözüküyor. Evet. Şimdi okumaya gidiyoruz. Hematokrit değerini okurken hematokrit skalasına örneğimizi yerleştirdik. Alt kısım sıfıra denk gelecek şekilde yerleştirdik. Üst kısım ise yüz noktasına gelecek şekilde yerleştirdik ve şimdi total kanın ne kadar miktarı şekilli elemanları oluşturuyor, bunu okumaya çalışacağız ve şu anda gördüğümüze göre kırk üç kırk dört dolaylarında, kırk üç diye okuyorum ben, doğru mu? Hatta kırk dört. Yani hematokrit değerinin yüzde kırk dört olduğunu bu şekilde tespit etmiş olduk.